Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden pazartesi ve saat şu anda ikiye yirmi var. Ben hala yatıyorum. Şimdi kalkacağım zaten. Daha odanın cam şeyleri, perdeleri falan komple kapalı. Kapkaranlık odada <laughs> yatıyorum ya. Ya uyanmamamın sebebi de bu zaten. Her neyse kalkalım. İlk önce bilgisayarımızın ekranını açalım. Daha sonrasında kendimize geliriz. Ba Nerede la benim terlik? Buradaymış. Şöyle arkadaşlar camları açayım, perdelerim falan. Oo. Köyde duruyorum ben, biliyorsunuz zaten. Şöyle bilgisayar makine burada. Makinemizin tuşuna da basalım. Açılsın. En son hangi nerede kalmışız? En son video yükleme ekranında kalmışız. Dediğim gibi sizlere komple göstereceğim zaten. Bilgisayarın başına oturduk. Direkt kalkar kalkmaz ben bilgisayarın başına otururum böyle. Bakarım sayfalara bir. YouTube kanalına falan bakarım. Şu telefonu koymaya bir yer yok deme lan. Lanet olsun. Ee, var mı bir şey burada? Burada yapmaya bir şey yok. O zaman gelin gidelim. Gidelim şu havlumuzu alalım şuradan. Bir yüzüm falan yıkayayım ben. Hoppa. <laughs> Bu görüntü çok komikti. <laughs> Durun şunu şuraya takayım da. Of of. Şimdi arkadaşlar içeri gideceğim. İçeride hızlandırılmış video ile geçeceğiz. Tekrar bilgisayarımızın başına geleceğiz geri. Şu mikrofonu kapatmıyoruz umarım burada. Ondan sonra videonun ayarlamalarını falan yapacağız. Hadi be, orijini durdurmuşum ben dün gece. Unutmuşum başlatmayı. Oyun ince indirecekti. Of, neyse içeri gidelim o zaman. Bir yemek falan bir şey yiyip gelelim. Benim günlük yediğim bir yemek var zaten. O da tost. Arkadaşlar tost burada. Makineye koyduk. Üstten şöyle bindirirsek herhalde bu tost olur. Bu kimin tostu bu? Neyse tamam hadi yapmayacağım. Yapmayacağım. Şu televizyonda çalışıyor. Televizyon çalışıyor. dört K. Hadi bunun mevzusunu da anlatırım bir ara. Tostu yaparken anlatayım bari arkadaşlar. Bizde yüz yirmi yedi inç şey vardı. Televizyon vardı. Vestel'in aynı marka. Sonra e, panel yandı. Garantiye gönderdik altı aylıkta televizyon. Garantiye gitti. Yerine onun üst model dört K televizyonu gönderdiler geri. Şu anda bunun ekranı yüz yirmi üç ekran. Ama bir görüntüsü var. Bir görüntüsü var sadece işte. O kadar, başka da bir şey yok. Bu kimin tostu bu? Bu tost benim. Bunlar çok yanlış ya. Vallahi güzel olmuş ama. Beğendim. Neyse yiyelim. Sonra odamıza geçelim. Tamam mısınız? Hadi ben niye kameraya bakmıyorum ki? Hadi arkadaşlar odamıza gidelim, şu televizyonumuzu kapatalım. Vestel'in göz kırpması olayı beni benden alıyor. Ve dışarıya yağmur yağıyor arkadaşlar. Çok güzel ya. Yağmurumuz eksikti, o da yağıyor. Kapıyı da kırdık.
Evet, odamıza da girdik. Yaşasın. Aa, ben odanın camını açmamışım. Şimdi bugün ne yapacağız? Bugün açıkçası G T A videosu çekilecek. G T A dört videosu çekilecek. Siz zaten bu G T A dördü bu videodan önce izlemiş olacaksınız. G T A dört videosunu çekerken de burada zaten kamera kurulu olacak. Nasıl video çekiyoruz, ne, neler yapıyoruz göstereceğim. Kısa kısa klipler halinde oralar çekilecek. Daha sonrasında e, gece yarısına kadar bu videoyu devam ettirmeyi planlıyorum saat saat. Şu anda saati görüyor musunuz bilmiyorum, arkada biraz tersten görünüyor ama saat iki buçuğa geliyor arkadaşlar. iki buçukta geldik odaya. Şimdi videonun ayrıntılarını falan gireceğim. Bunu da zaten kamerayla birlikte göstereceğim sizlere komple. Bu arada şu telefonun kamerası şurada. Ben buraya bakıyorum. Ben niye kendime? Ben niye bana bakıyorum ya? Ben buraya bakmam lazım. Ekranı kapatıp şöyle kendime bakmam lazım. Olaylara girelim. İlk önce şu yatağımızı ben bir düzelteyim. Tamam mı? Ondan sonra olaya gireceğiz. Evet arkadaşlar, buraları hızlandırılmış videoyla geçeceğim zaten. Şimdi videomuzun e, gerekli yazılarını falan yazacağız. Kuş bir sus lan. Evet, e, gerekli yazılarını falan yazacağız. Ondan sonra bazı şeylerimiz var. Onları da hallettikten sonra oyunun videosunu çekeceğiz. Yeni bölümü, ikinci bölümünü çekeceğim G T A dördün. Siz zaten bu videodan önce izleyeceksiniz onu. Çekmiş oluyorum doğal olarak. O zaman hemen videomuzun ayarlarını yapmaya girelim. Videomuzu hazırladık. Videonun açıklamasını falan girdim arkadaşlar. Kapak resimlerini yapmadım. Kapak resimlerini artık yarın yapmayı planlıyorum. İki oyun şu anda sırada bekliyor. Onların kapak resimlerini yarın yapacağım. Daha üç tane oyun olacak yarın. Üçünde bir yapacağız. Masa üstüne geldik. Masa üstünde böyle hareketli turist basın şeyi var. Ekran görüntüsü var. Gerçekten güzel bu. Görüyorsunuz. Şimdi diğer kanalımızda bir video yükledik. PlayerUnknown's Battlegrounds diye bir videomuz var. Bunu birazdan yayınlayacağız. Daha bunda ayarlarını yapalım. Ne yazacağız arkadaşlar? Bu biraz troll bir video. Hatta sizlere izleteyim o videoyu. İzlemeyen arkadaşlarımız varsa şöyle bakın.
Sen mi dedin sevgiliye böyle zalim olmasını? Nasıl taktın boynumuza bu felaket halkasını?
A few moments later.
Dün gece oynuyordum. Dün gece başıma geldi bu olay. Onu paylaşacağım şimdi bir şeye. Şu ikinci kanala paylaşacağız bunu. Onu da hemen yazılarını falan yazayım ben. Videomuzun ismi Ava Giden Avlanır Yiğidim. Player Angus Battle Grants yazıyor zaten. Güzel bir video oldu. Direkt troll zaten. Troll amaçlı yapılmış bir video arkadaşlar. Buna istersek bir de ufaktan kapak resmi de yapabiliriz. Pek gerek görmüyorum ama bir tane yapalım istersek. Şöyle bakalım. Tamamdır. Güzel. Bu kapak resmini hemen şöyle kaydedelim. Farklı kaydet. Ee, JPEG nokta sekiz sekiz yedi altı beş dört üç iki bir yazıp kaydedelim. Daha sonra Picasso'ya atalım. Picasso'dan bir şey yapacağız. Evet, bu videomuzun kapağı da hazır. Ee, artık yavaş yavaş şeye girebiliriz. G T A beşe şey G T A dörde girebiliriz videosuna çekmeye. Bu halloldu, tamamdır. Şöyle siteleri falan kapatalım. Spotify falan kapatalım arkadaşlar. Ha, bu arada bilgisayar kapatmadan önce şeyi bakmak istiyorum. Bu e, şu videoya bakmam lazım. Bir yerlerinde hata var mı? Tamam, bilgisi, bir sorun yok videolarda. Hemen bilgisayarımıza bir rest atalım, bilgisayarımıza yeniden başlasın. Ondan sonra biz de artık G T A dört videolarına girelim. Şuradan bir ışık yoğunluğu geliyor, fark ettiniz siz de. O biraz benim yüzümü kapatıyor ama önemli olan zaten burada şeyi görmek. Bir bilgisayarımız tekrardan başlasın. Ee, direksiyon otomatik düzledi. Direksiyonumuzun acaba şeyini çeksek mi, kalsın ya? Evet arkadaşlar, şu anda saat, asıl saati bu gösteriyor. Saat üç arkadaşlar şu anda. üçe geldi. O saat biraz geri kalmış. Saat üçe geldi. Şimdi videomuzu çekeceğiz, G T A dördümüzü. Daha sonrasında G T A dörde editleyeceğim. Burada kameranın karşısında G T A dörde editleyeceğim. Daha sonrasında çıktısını alacağız. Şifremizi girelim. Çıktısını alacağız falan. Ondan sonra işte oyunlarımıza gireriz. Daha sonra oyun falan oynayacağım ben büyük plan. Turist Bus falan oynayacağım. Turist Bus oynarken siz yine oradan kamera açısıyla birlikte oyunumuzu göreceksiniz. Bu şekilde olaylar falan olacak. O zaman ben videoyu burada bir kapatayım. iki saniyeliğine kapatacağım. Çünkü telefondaki verileri az bir bilgisayar atayım. Oraları bir düzenleyelim. Daha sonra tekrar kamera açısıyla birlikte yolumuza devam edeceğiz. Hadi. G T A dördümüzü açtık şu anda arkadaşlar. Ee, ama kamera ayarımı yapmam lazım. Kamera ayarımı yapmak için de şöyle bir girelim. Daha sonrasında şuna tıklayacağız. Şuradan Advanced kısmından dört şöyle indirelim.
Okey, kamera ayarımız yapıldı. Benim tipim niye böyle ya? Garip bir şekilde tipim gerçekten garip. Oyunda e, oyna diyelim ve oyunumuz başlasın. Arkadaşlar Grand Theft Auto dördün serisini yapıyorum biliyorsunuz. Serinin ikinci bölümünü çekeceğiz bu bölüm. Her neyse oyun bir başlasın. Ben şöyle kendim bir ayarlayayım şuraya. Koltuğun ayarları falan yapılı mı? Koltuğun ayarını yapalım. Mikrofonumuzu alalım önümüze. Kalabalık üçlü diye görev e, başlayacağız. Bu bölümde ne yapacaktık? Bu bölümde e, Michelle'i alıp, kızı alıp işte şeye götüreceğiz. Nasıl diyeyim? Bir yere götüreceğiz. Kız bizi aramıştı. Gel falan demişti bir önceki bölümde. Şimdi oraya gideceğiz. Onun için hemen buradan kaydı başlatıyorum ve bu kaydı hızlı hızlı videoya alıyorum. Haberiniz olsun. O zaman kayıt başlasın. Geçiyoruz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Grand Theft Auto dörtten fail oldu. Bakın şu anda burası fail oldu arkadaşlar. Kesme, kesmedim. Tekrar geliyorum. Grand Theft yine bir fail daha. Grand Auto G T A dörtten hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün video çekerken yaşadığımız problemleri görüyorsunuz değil mi? Yani arkadaşlar kolay değil. Çekemiyoruz ya. Giriş yapamıyoruz daha. Giriş yapamadığımız zaman da olmuyor. Neyse hadi tamam girelim. Müzik açık, ben giriş yapmaya çalışıyorum. Tabi olmaz abi ya böyle bir şey. Evet. Grand Theft Auto dörtten hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün en son kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yani e, bizim bir sevgilimiz vardı. En son tanışmıştık. Ona, onları evine götürmüştük.
Evet, videonun dönüştürmesi bitti. Biraz Rana ile konuştuk Discord'da, işte P U B G'nin zamanlarını falan e, konuştuk. Ne zaman çekeriz gibisinden. E, şimdi şeye geçeriz. Adobe Premiere Pro'ya geçelim. Editini yapalım videomuzun. G T A dört'ün editini yapacağız bu arada. Hemen şöyle şunları şuraya ekleyeyim ben. Şunu da çekelim. Bir saniye, ne oldu? Bir şey olmadı. Şunu şuraya koyalım. Şeyi unuttum. Asıl videoyu atmayı unuttum. Oluyor öyle bazen sorunlar. Şimdi G T A dördü tut. Şuraya Premiere Pro'nun üzerine getir bırak. Arkadaşlar videonun editini yaparken tabii ki de burayı da hızlı bir şekilde geçeceğiz. Hızlandırılmış video ile geçeceğim. Daha sonrasında ben zaten nasıl edit yaptığımı falan göstereceğim sizlere. Hiç problem yok. Onun için şu anlık hızlandırılmış videoyla o süreci bir görün. Daha sonrasında işte render zaman süresi başlayacak. Render bittikten sonra tekrar ben sizle burada beraber olacağım. Turist Pas'a gireceğiz. Söylemiştim, Turist Pas oynayacağım. Video çekmeyeceğim ama Turist Pas'ı oynayacağım. Seferim var benim, her gün sefer atıyorum Turist Pas'ta. Hastalık artık bu. Onu oynayacağız. Daha sonrasında işte gece olacak. Gece saat ikiye kadar falan büyük bir ihtimal kayıt açık kalacak. Sonra kaydı kapatacağız. Yarın bunu ben editleyeceğim. Yarın salı zaten. Salı günü videoyu editleyeceğiz. Hani böyle bir durum söz konusu olacak. Umarım güzel bir video olacak arkadaşlar. Dediğim, beğenilerinizi ve yorumlarınızı kesinlikle eksik etmeyin. Bu tarz videoların devamı için desteklerinizi bekliyorum açıkçası. Onu söyleyeyim. Hemen videomuzun diğer ayrıntılarını falan yapalım. Şunları şöyle açayım ben. Ee, neredeyim ben? Ben de buraya alalım. Okey.
Turn up, let's go.
Sağlıklı bir video çekmiş. Tabi arada drop sıkıntıları var. Bu drop sıkıntıları şundan kaynaklı arkadaşlar. Oyun gerçekten sorunlu bir oyun. G T A dördü hepiniz biliyorsunuz sorunlu. Ee, sorunlu olduğu için de arada sorunlar yaratıyor bizlere. Ee, şunu hemen altmış F P S alalım. iki buçuk gigabayt arkadaşlar videonun boyutu. Asıl çıktı boyutu tabii ki de değişecek. iki bin altı yüze falan çıkabilir. Bunu buradan export diyoruz ve bırakıyoruz. Render süresini ben sizlere şimdi buradan tahmini bir şekilde söyleyeyim arkadaşlar. bir saat on beş dakikalık bir render süresi olacak. altmış F P S, bin seksen piksel altmış F P S çıkacak video. iki buçuk gigabayt. Şu anda encoder ses şeylerini veriyor. Ses taramalarını yapıyor. Bunlar bitecek. Daha sonrasında işte render bitecek. Şu anda saat beşe on var. Yani bu da demek oluyor ki sizlere altı, altı gibi tekrar buraya kaydı başlatacağız. altıda e, turist bus falan oynayacağız. Bu işlem geceye kadar bu şekilde devam edecek. Keselim. Siz zaten araları fark edemeyeceksiniz arkadaşlar. Tık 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 geçeceği için hiç problem olmayacak. Hadi ben gittim. Bir saat sonra görüşürüz. Arkadaşlar turist bus'a gireceğimi söylemiştim. Ben oyuna girdim, kayıt alıyordum hatta. E, kayıtta sıkıntı çıktı. Bir otuz dört dakikalık bir kayıt gitti. Zaten siz bu otuz dört dakikalık kaydı hızlandırılmış bir şekilde izleyecektiniz. Olsun, ben yolcularımı alacağım noktaya geldim. Otobüsümü aldım. Şimdi buradan hızlandırılmış bir videoyla devamını izleyeceksiniz sizler. O zaman lafı fazla uzatmayalım. Videomuza kaldığımız yerden devam edelim.
Bu arada hatırlatmadan edemeyeceğim arkadaşlar. Şu anda saati söylemek istiyorum. sekize on var ve ben hala turist bastayım. Bitecek gibi de görünmüyor. Yani şu anda bir turu daha götüreceğim. Tekrar geri getireceğim. Yani bu <laughs> açıkçası anlayacağınız üzere bir G T A ile bir turist bas videosu gibi bir şey oldu. Yani bir günüm böyle geçiyor arkadaşlar. Bunu geceye kadar da yatana kadar da devam ettireceğim. Umarım güzel bir video, güzel bir olay çıkacaktır karşımıza. Dediğim gibi bu şekilde videoların devamı için like atıp yorum yapmayı kesinlikle unutmayın bu videoya. Sizlerin desteğiyle beraber daha fazla vloglar, değişik içerikler e, sizlere sunmaya çalışacağım. Bu arada yedi yüz yirmi piksel yerine bin seksen piksel kaydetmek daha iyi. Görüntüsü acayip netleşti telefonun ön kamerasının. Güzel yani. Evet arkadaşlar, film de bitti. Saat şu anda iki kaç ya saat? iki yirmi beş geçiyor. Bayağı gece oldu ya. Şöyle bilgisayarımıza bakalım. Film bir de görüyorsunuz. Pencerem falan açıktı. O zaman e, yatacağım zaten. Ne yapalım? O zaman yatalım değil mi? Şöyle kalkalım. Daha şu son kez bir şey göstereyim sizlere. Kanala bir girelim. Şuraları bir durdurup yükleme şeyine basalım. Tekrar videoyu yüklemeye koyalım. Ondan sonra yatalım. Bu arkadaşlar rutin bu ya. on sekiz, on sekiz ne ya? on iki saat şimdi uyuyacağız. Tekrar kalkacağız. Aynı rutinler devam. Günlük rutinlerimiz. Ne atıyorduk biz? Yükleme bekleme de dedi. Şöyle göstereyim hatta. Kulaklığımızı kapat çıkaralım. Işıklarımızı kapatalım. Ee, artık kalktık. İlk önce şu camı kapatalım şöyle. Mikrofona inşallah bir şey olmaz. Perdeyi kapat. Şu ışığı kapat. Bilgisayarın ekranını kapat. Klavye mouse kapalı zaten. Şunu da kapatalım. Neyse arkadaşlar. Ee, güzel bir video oldu. Bu şekilde videoların devamı için beğenmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. O zaman